Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TeRs MaSkE, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta oynuyoruz. En sonki sözümüzde tabii ki biz yine bir dükkan yaptık. Şuna bakın, bu ne değişik bir şey. Böyle. Arkadaşlar dükkan yaptım. Dükkanım nasıl olmuş diye yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ben ileride artık unutmuşum. Hemen buraya kesiyoruz. Arkadaşlar buraya kestim. Buraya kestim abi. Burayı kestim. Bu arada arkadaşlar biz beta sürümü oynuyoruz. Beta. Şurada görebilirsiniz beta yazıyor. Beta. Abi ben abi hatırladım. Biz ayarlara gidiyoruz.
Отыскать такое, чтоб найти, отпереть все ключи.
Bir dakika, varsayılan varsayılan abi varsayılan. Varsayılan hayatta kalma.
Подари лучи, но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти,
Arkadaşlar nasıl olmuş diye yazmayı unutmayın. Yazarsanız ben de oradan bakarım.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам.
Şöyle göstereyim.
Она не знает этажи
Bu videoyu yayınladığımda tabii ki bizim kardeşimiz görecek bunun nasıl olduğunu. Dükkanı da alacak. Ama neyse, ben ondan parasını alırım. Eşyalarımı istiyorum.
Помоги, но это не ее забота.
Arkadaşlar ben evimi de göstereyim. Hatta ben şöyle yapayım. Evime gitmeme gerek yok. Çok uzak. Kirliyim. Eşyalarım gitmedi. Tamam. Sonra buradan gidiyoruz ki. Benim burada eşyalarım vardı. Şu dolabımda. Abi almış mı bu? Ha burada. Korktum ya. Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar video çekmemin se sebebi bu değildi. Ne dersiniz? Söylüyorum tabii ki. Daha fazla dayanamayacaksınız. Anladım ben onu. Öyle çekmemin sebebi şu. Size Minecraft'ta falan yaptığım şeyleri göstermek. Şöyle tarlamızda bir dakika ben. Evet, arkadaşlar hatta ben kendim seçtim. Oyunda bir şey varmış ve biz daha yeni öğrendik. Şöyle göstereyim. Buraya diyorsunuz ki give pardon give H P camera, bak. Kamera yazdığınızda size kamera veriyor. Kamera. Yanlış.
Kaç tane isteseniz bile bir tane veriyor. Benim telefonumda öyle ya da. Buraya mesela altmış dört yazdım. Kaç tane verdi? Nasıl ya? Böyle hiç gitmiyor. Resim çek dediğinizde hiç gitmiyor bu. Yatak odamı gösterdim. Creeper patlıyormuş gibi oluyor. Çekil sonra kaybol. Bu da değişik bir özellik. Sonra biz bunu buraya koyalım. Acıktım. Böyle bir şey yapsam. Hadi. Canım gitmiyor. Hadi bakayım. Ha, ne oldu? Hadi bakayım. Ben de bundan korkuyorum. Hadi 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 hadi. Lan sen vurma bari. Bak sen çok kaşındın. Sen çok kaşındın. Hadi peşimden geleceksin sen. Sen yapmayacak mısın? Abi nereden vuruyorlar? Burada çok fazla canavar birikti bu arada. Ee, benim gizli, benim marketime gitmem gerek. Marketten özel bir şeyler alacağız. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınız bana geliyor dediğim gibi mesela çok saçma yorumlar yazmışsınız. Ben de diyorum ki bunlar neden böyle yorum atıyor? Bu videolardan diye dedim. Arkadaşlar bir yer yapmıştım. Burayı keseceğim. Oradan bir şey almam gerek. Bu videoyu siz izleyeceksiniz. Ve bana katılacaksınız. Katıldığınızda da dükkanıma gidip bunları alacaksınız değil mi? Ben onu da düşündüm. İndin. Hadi bakayım. Onu da düşündüm. Gelin mi siz? Bildiğiniz bakkal çok güzel. Elektrikli bunlar bu arada. Elektrikli. Elektrik koydum. Devreyle tabii. Komut bloğu istedim. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Ben size böyle bir şey gösterecektim. Kesiyoruz burayı. Telefonuma bakmayın arkadaşlar. Ben diyoruz ki play müzik. Kesiyorum.
Şarkıyı siz de indirmeyi unutmayın. En iyi ama en iyi şarkı. İzleyenlerin bazıları tabii ki Türkçe bilmiyor. Yorumlara bakıyorum. Videoma mesela Türkçe yazmamış. Tabii ben başka dil biliyorum. Konuşalım. Neyse. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda Lucky Block ama Minecraft, yani Minecraft ama Lucky Block. Size gelmeyi unutmayın. Tam tamına bir gün yayınlıyorum. Bir gün çekip bir gün yayınlıyorum. Size gelmeyi unutmayın. Belki bir gün yayınlayamam. Buraya şey yazıyoruz. Komut bloğu isteyeceğiz. Bir şey istemenin yolu şu arkadaşlar bu, bu arada. Gibi yazıyorsunuz şöyle. Ama ileri etkinleştirin gibi. H P yazıyorsunuz. Kendinize istiyorsanız.
От дверей все ключи, небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи.
Anvil White Patates.
Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи?
Oh.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам.
Hele başlamış ya. Aha.
Она не знает этажи и стучит с вопросом кто-то.
T N T.
Снова видно миражи и облака высокого полета.
R ile başlıyor. Pardon R.
Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота.
S. S var. Ha buldum.
Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закат и обретут покой.
Up. Bunun İngilizcesi çok karışıkmış. Up. Evet doğru. Oha.
Зима накроет пледом, согреет своим
Lan bu ne? İngilizcesi çok karışık.
Когда откроем дверь,
T yazıyoruz. Evet tamam T. Kaç tane isteyelim? doksan tane isteyelim. dokuz yüz. Mantık. dokuz yüz tane isterim. doksan dokuz yüz tane büyücü elma. İngilizce bilenler bunu anlamıştır. Oha.
Солнце золотое, подари лучи.
Chest oldu.
Тобою, чтоб найти от
Chest oldu. Şöyle bir chest oldu. Hadi böyle şey. Bu benim. Bunu yıkanma koyayım. Videodan sonra ben hızlıca buraya bir sistem yapacağım. Tabii bizim ter maskemiz, yani çakma ters maske, buradaki eşyalarımızı alacak. Ben bilmiyorum sanıyor ama ben buraya bir güncelleme ekleyeceğim. Videodan hemen sonra yüklemeden. Sen gör abicim. Daha çok. Daha çok bir şey isteyelim. Daha çok bir şey harcayalım. Ve bu arada arkadaşlar bu para şaka yaptım. T ile başlayan baktık. O ile başlayan, O ile başlayan, Obsidian. Evet, obsidian yani. Acaba bucket potato. Bucket potato. Tam hemen yazalım. B. Bir dakika, nerede? Bucket potato. Bucket. Bucket. Ya bucket. Yanlış yazıyorum ikide bir ya. Bucket. Bir dakika. Bucket. Ha, D. Bucket. Potato. Pot. Oto. Potato yazdık. Bir dakika. Potato. Pot ato. Ha, patato. Pot at o. Arkadaşlar neden bunu söylemiyorsunuz? Yanlış yazdım. Ee, elli tane isteyelim. otuz tane isteyelim. otuz tane yeter. Fırında patates. Fırında patates. Bu patates mi? Ben de diyorum bu ne? Neyse, bunu da yiyecek kamyonumuza koyalım. Bir tane daha chest yapalım. Hayır. Sansür. Sansür. Sansür koyuyoruz. Sansür koyuyoruz. Ee, ben buraya bir yere chest koymuştum. Hayır. Almışlar. Burada mıydı? Ha, burada. Ha, biz ne yapsak? Şuraya kırıp koysak.
Aynen burası olur. Olur. Aynen olur. Tamam. Okey. Böyle bir tane yamuk. Tamam. Okey. Tamam oldu. Okey. Bu işimiz oldu. Tamam. Yukarıdaki chest'i hep unutuyorum. Dakika şurayı da bir kapatalım var. Şunu. Tamam. Daha çok chest diyelim, daha çok para harcayalım. Sonra biz buraya give. Give hızlı bir şekilde give. S P S P S P pardon S P. Hmm, P ile başlayan. Yok. İle başlayan. I, pardon. İr. İra. Yok. Ne ile başlayan? Oha, nedir şeyleri? Token net net her net her net her net her net her ite ite netherite netherite sonra buraya tam İngilizce öğrenin. Bu İngilizce çok saçma. So bu İngilizce ne kadar da saçma. El so el. Ee, kaç tane? Kaç tane? Sol kaç tane? Aynen bu kadar yeter. Nether envanter doldu. Bu nether küre miydi? Abi ya. Hayır. Hayır. Yapacak bir şey yok. Chest'e koyalım. Nether küreyi satarız. O da bir şey. Ben bunu istemeyecektim. Yanlış olmuş arkadaşlar. Neden bana söylemediniz? Söyleseydiniz şu an doğru istem istemiştim. Ve siz bu ne diyecektiniz? Zengin diyecektiniz. Aklımdaki. Çok güzel bir şeydi. Neyse. Nedir? Küreği satarız küreği. Oha. Bundan bayağı bir para gelir. Az daha chest'i kazıyordum.
Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane. Bir tane buraya, bir tane buraya. Bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Tamam, okey. Şimdi ben yeni bir tane şey istiyorum. Arkadaşlar bir şey isteyeceğim. Ve sansür koyuyorum. Şaka yap. Neden ben sansür koyayım be? Gibi. Et bir. Nokta nokta nokta. Neyle başlıyordu? Ne? Ben de bunu istiyordum. Net. Neter. Her. Gözümü ayırmamam gerek. Neter ite. Neter ite. S, S, C. S, C. R, R, A. S, C, Video çekiyorum, git. doksan tane. dokuz yüz. dokuz yüz fazla. Bu da fazla. on bir. dokuz yüz on bir. Arkadaşlar görüyorsunuz, size bundan isteyecektim. Nether who var? Ku. Hu. Ku. Şimdi çok eğlenceli. Bu büyük ihtimalle yetmez. Chest koyacağız ama olsun olsun. Bizim dükkan zengin. Ben fakir gibi yapmıyorum. Bu arada arkadaşlar fakir zengin videomuza like gelmiş. İzlenme gelmiş. Benim farkımda bile değil. Tamam, bu kadar yeter. Oha. Elmas. Nether kuvarsı. Nether kürek. Efsane. Altın avuç da satalım. Güle güle altın avuçlarım. Ben bunları evden almıştım bak. Hatta abarttım. Abarttım gibi. Birazdan göreceksiniz gibi. İlk önce benim bir şey chest istemem gerek. Abarttım. Göreceksiniz. Abarttım ne? Gibi. Et bir. Bu video bunun için değildi. Size yeni şeylerimi gösterecektim. Gösterdim.
Ne? Ne? Bu arada arkadaşlar ben bunu yaptığımda siz de İngilizce öğreniyorsunuz. Ne? Yok ne değil aynen. Golden. Ha, golden aynen. Golden. Golden. Abartmayayım. Abartmayayım abi. Abartmayayım. seksen tane içtim. Abartmadım. Nasıl ya? Golden dedim işte. G P Golden konumu beklemiyor. Golden. E golden altın demek değil mi? Yanlış mı yazmışım? Gibi et P. Et P. G yazalım. Bakayım. Bakayım. Goldmuş. Gold. Abi gold. Şaka gibi gold. Gold diye bir isim olur. Gold. Ingot. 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 Bu kadar isteyelim. Bir tane mi? Arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda hemen yayınlıyorum. Bye bye. Bye.